Evet arkadaşlar, herkese merhabalar, iyi akşamlar. Bugün günlerden 29 Mayıs, 29 Nisan 2025.
Merhabalar. Nisan. 2029 Nisan.
Evet arkadaşlar, pervanemiz bozuldu.
Evet.
Onu yapacağız işte ısıtımızı.
Evet.
Basit bir elektrikli ısıtıcımız arızalı.
Nasıl? Evet.
Onun arızasına bakacağız ve tamiratını yapacağız.
Arsalı. Bakın. Bakacağız.
Faydalı olur diye düşündük.
Terminatını yapacağız. Onun üstündeki.
Evet ustam, küçük ustam, gerekli malzemelerimiz.
Evet. Tamam. Gerekli malzemelerimiz hepsi. Hepsi.
Tornavida.
Tornavida.
Evet, şuradan 4 adet burayı tutan vidamız var ustam. Sen diğerlerini çöz, ben diğerlerini çözeyim. Küçük ustam.
Diğerleri nerede?
Heh, biri orada, biri burada. Yani arkadaşlar, çıkan vidalarımızı kaybetmiyoruz. Değil mi oğlum?
Evet.
Evet, açtık.
Evet. Telefon almasını.
Arkadaşlar, arızayı görüyorsunuz.
Evet, görüyorsunuz.
Pervanemiz çıkmış.
Pervanemiz sıkmış.
Motor düşmüş. Sanırım bu bir darbe almış.
Düşmüş.
Ya düştüğü, özellikle bu tür aletler düştükleri zaman darbe alırlar. Basit bir şekilde çıkmış, görüyorsunuz.
Bu şekilde sıkmış.
Böyle olduğu gibi sanırım şurada da bir sorunumuz var. Motor kısmı oynamış yerinde.
Evet.
Evet arkadaşlar, ürünümüzü topladık. Çalışma yönüne bakıyoruz. Eğer ters takarsanız ısıyı öbür tarafa verir. Evet. Denemesini yapacağız. Şu derece tuşunu bozduk. O yüzden bunun hassasiyeti lazım.
Evet, aynen bu şekilde. Hemen takmıyoruz. Derecesini ayarlıyoruz. Yani şu kademe derecesi var ya, 1, 2, 3. Onu ayarladıktan sonra arkadaşlar bu şekilde bunu deneyeceğiz. Denedikten sonra tekrar toparlayacağız. Deniyoruz. İyi, sıcağımız geliyor. Kademe 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. Tamam, bu şekilde toparlayacağız. Evet. Bu tür aletlerinizi, ev aletlerinizi, küçük ev aletlerinizi bozuldu diye hemen atmayın. Belki kendi imkanlarınızla tamir edebilirsiniz. Ya da bir komşudan ya da herhangi birinden yardım alınız. Sanırım burada bir sorun var. Bu düğme düşmemesi lazım. Bu düğme düşmemesi gerek.
Evet arkadaşlar, Kumtel marka mini ısıtıcımızı tamir ettik. Denedik, test ettik, çalıştırdık. Ve montajını da geriye toparladık, yaptık. Sanırım biraz yorucu oldu ama yine de oldu. Yani bu aile bütçesine bir katkıdır. Atılmadı ama tamiratı yapıldı, kullanılabilir. Başka videolarda, başka tamiratlarda görüşmek üzere.